Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Çoktandır kitap tanıtımı yapmadık, e, biliyorum. Olaylar çok hızlı gelişiyor. Görüyorsunuz e, sıcak gelişmeler içeride, dışarıda, ekonomide e, biraz bizi alıkoyuyor. Oysa önemli gelişmeleri anlamak için biraz derinine e, inmek lazım olayların. Bugünlerde ben de bir kitabı bitirmek üzereyim. Biraz ondan da e, meşguliyetim fazla. Türkiye Orta Doğu, Türkiye ve Orta Doğu. Başlığı bu değil, adı bu değil. Adının ne olduğunu e, biraz merak edin. O da biraz merak unsuru olarak kalsın. Fakat epeydir üzerinde çalıştığım bir kitap. Epey de e, önemli kaynaklarla görüşerek hazırladığım bir kitap. Fakat dünya da ayrı bir yere gidiyor. Yani e, görüyorsunuz işte e, artık bir dünya savaşı tehlikesinden filan söz edilmeye başladı. Türkiye tabii e, coğrafi konumu itibariyle de siyaseti itibariyle de e, bu gelişmelerden çok fazla etkilenebilecek bir konumda. O yüzden bu işte sıcak sonbahara girmeden, zaten yaz da sıcak geçti ama bir yandan işte Ukrayna, Rusya, bir yandan Suriye, bir yandan İsrail, Filistin, Gazze krizi derken önemli gelişmeler kapıda. Önemli gelişmelerin ve Türkiye'nin yerini anlamak için biraz sadece biz yetişkinlere değil daha da gençlere yönelik, yani nasıl anlamak lazım, nasıl bakmak lazım, birkaç kitap seçkisi yaptım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar hem dünyadaki belli başlı, bizim bölgemizi etkileyen belli başlı aktörler nereye gidiyor, ne yapmak istiyor, hem de Türkiye'nin yeni izleyeceği rota ne. Çok fazla uzatmadan lafı başlayayım. Şimdi elimde yeni de çıkan, ikinci baskıyı yapan bir Gürsel Dönmez Dış Politika ve Türkiye Doktrini kitabı var. Gürsel Dönmez şu anda Dışişleri Bakanlığı'nda, daha önce Başbakanlıkta, Cumhurbaşkanlığında falan hep danışman rollerinde çalıştı. Şimdi de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın danışmanlarından. Bunu o yüzden sonunda, yani kitap tanıtımının sonunda biraz detaylarıyla girmek istiyorum. Çünkü üç tane önemli nokta var bu kitaptan size aktarmak istediğim. Mevcut dış politikayı, Türkiye'nin izlediği mevcut dış politikayı anlamak için bir hani rehber olabilir. Görüşlere katılırsınız, katılmazsınız ayrı bir şey. Çünkü bayağı iddialı görüşler de var. Ama mevcut politikayı anlamak için e, yayının sonunda daha detaylı gireceğim. Sonra e, efendim Kuşak ve Yol El Kitabı. Adından da anlaşılabileceği gibi Kuşak ve Yol El Kitabı Çin'in mevcut politikasını anlatıyor. Çin şu anda e, Batı tarafından, NATO ve Batı tarafından genellikle artık bir numaralı hasım ilan edilmiş durumda. Rusya'nın da üstünde. Yani Rusya ile Ukrayna savaşı e, evet şey Çok önemli ama gerek son Washington'da yapılan NATO zirvesinde gerekse diğer bütün konuşmalarda Çin bir numaralı hasım ilan ediliyor. Bu kitabı kim derlemiş? Jai Fang, Peter Nolan ve Wang Lingyu. Çeviren Onurcan Ülker. Kırmızı Kitap. Kırmızı, özür dilerim. Kırmızı Kedi. Kitap kırmızı ya. Önceki de kırmızıydı. Kırmızı Kedi yayınlarından gerçekten de önemli başlıklar içeriyor ve bu Türkiye'nin de bu politikada, yani Çin'in politikasında Türkiye'nin yerine e, bizim abarttığımız kadar ya da küçümsediğimiz kadar var mı anlamak için Kuşak ve Yol El kitabını tavsiye ederim. Biraz tuğla gibi çalışın gençler, okuyun. Ee, yine böyle tuğla boyutlarında olmasa da irice bir kitap. Yevgeni Primakov'un Rusların Gözüyle Orta Doğu. Alalma yayınlarından Rusların Gözüyle Orta Doğu. Bu daha önce bir başka yayın evinden çıktı fakat sonra Ruslar dedi ki orada bir takım tercüme ve anlayış hataları var. E, o yüzden tekrardan e, bastılar. Yevgeni Primakov kim? Yevgeni Primakov yıllarca e, ve gazeteci kimliği altında Orta Doğu'da Sovyetler Birliği'nin o zaman gizli servisi K G B'nin istasyon şefi olarak, Orta Doğu sorumlusu olarak çalışmış bir isim. Daha sonra Dışişleri Bakanlığı yaptı. Rusya Federasyonu'na geçişten sonra e, gizli servisin başkanlığını yaptı. Başbakanlık yaptı. Yevgeni Primakov'un Rusların Gözüyle Orta Doğu kitabı, yani Sovyetler Birliği zamanından e, Rusya Federasyonu zamanında ne kadar az şeyin değiştiğini ve temellerin aynı kaldığını bize gösteren önemli bir kitap. Rus politikalarını geçmişte ve bugün ve gelecekte anlamak için o da hani Çin'in Kuşak ve Yol El kitabı gibi, gibi bu da bir el kitabı. Bölgemizdeki bir diğer önemli faktör kim? İran. İran, Orhan Karaoğlu'nun bir şeyi var. Kitabevi yayınlarından Orhan Karaoğlu'nun Theo Power olarak Şiilik ve İran dış politikası. Theo Power çok yabancı bir isim geliyor bize. Yani din, dini siyasete alet etmenin <laughs> aslında teorisini İranlıların yaptığını öne sürüyor. Theo Power, teoloji biliyorsunuz ilahiyat demek. İlahi e, siyasette ilahi güç falan diye e, kendisi de herhalde tam e, çeviremedi. Yeni bir kavram. Türkçeciler, Türkçeciler, Necmiye Alpay, Reyhan Çınar, Türkçeciler, şu Theo Power'a bir Türkçe isim bulun. Türk Dil Kurumu sizden önce davranmazsa. Diyor ki Orhan Karaoğlu, mezhep dış politika ilişkisi üzerine disiplinler arası bakmak gerekir İran politikasına diyor. Ee, hakikaten böyle çok geniş başlıklar halinde tek tek vermiş. Irak, Suriye, Yemen, Lübnan ve tabii Türkiye e, hap gibi. O da bir İran'ı anlamak için, İran dış politikasını anlamak için bir el kitabı diyebilirsiniz. Bu da önemli.
Daha önce bahsettiğimiz bir kitap vardı. Bir daha bahsetmekte hiçbir zarar yok. Ömer Önhon'un Büyükelçi Gözüyle Suriye kitabı, Remzi Kitabevi'nden Büyükelçi Gözüyle Suriye e, kitabı. Ömer Önhon kim? Ömer Ön- Önhon son Şam Büyükelçimiz. Suriye ile ilişkiler bu iç savaştaki e, müdahil rolümüz nedeniyle kesilmeden önce e, Ömer Önhon e, Esad rejimi tarafından istenmeyen adam ilan edilmeden önce e, Şam'daki büyükelçi, daha sonra işte zaten e, Orta Doğu Dışişleri'nin Orta Doğu Masası yönetimi var, işte müsteşar yardımcılığı görevi var, Madrid Büyükelçiliği görevi var filan. Sonra da Dışişleri'nden kendi isteğiyle ayrılmış. Şu anda hem e, düşünce kuruluşlarında işte konuşmacılık, yazarlık yapıyor. Yetkin Report'ta da yazıları var biliyorsunuz, takip edenler görüyordur. Ömer Önhon'un Suriye kitabı son aşamada ne oluyor, ne bitiyor ve bugünü, geleceği anlamak için Suriye konusunda bence o da bir el kitabı niteliğinde. Öyle Büyükelçi anıları kitabı değil sadece, hakikaten oturulmuş, çalışılmış. O çerçevede müsaadeniz olursa, ben böyle şeyleri çok sevmiyorum ama e, kendi e, Kürt Kapanı kitabımı, yani e, Öcalan'ın, P K K lideri Öcalan'ın yakalanışının bütün hikayesini, askeri, siyasi, diplomatik, istihbarat açısından hikayesinin anlatıldığı kitabı, biraz yirmi sene, yirmi küsur sene geride kaldı bu olay. Ama buna baktığınızda aslında bugün işte Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de P K K ile neden işbirliği yaptığını, Irak'taki durumu, P K K'nın inişli çıkışlı gelişim çizgisini filan geçmişe bakarak bugünü okumak daha kolay olabilir. E, tabii bütün bunların geniş parantezinde e, bir kitap var biliyorsunuz. Yani biliyorsunuz değil, ben her kitap tanıtımında bir Atatürk'le ilgili bir kitaba mutlaka yer veriyorum. Biliyorsunuz bunu, biliyorsunuz dediğim o. Atatürk'ün dış politika stratejisi, hedefler ve prensipler, Atilla Sandıklı yazmış Bilgesam yayınlarından. Bence bu şeyleri okurken hani Türkiye'nin yurtta sulh, cihanda sulh şey var ya, Atatürk'ün ilkesi. Türkiye dış politikasında bir slogana olan nadir ülkelerdendir. Türk Dışişleri'nin de yurtta sulh, cihanda sulh, Atatürk'ün e, sözü. Tabii bu bir gerçeklik mi, bir temenni mi? Bence bir temenni ama olsa ne güzel olur. E, bunun e, şeyi, yani Atatürk'ün işte devletler arası ilişkilere nasıl baktığı, e, ekonomik durum, siyasi durum, politika ortamı, Kurtuluş Savaşı öncesi ve sonrası, imzalanan anlaşmalar. Bakın şimdi öyle bir anlayış var ki Türkiye Atatürk Türkiye'nin yüzünü batıya döndürdü. Öyleyse Orta Doğu'yla hiç ilgilenmedi. Oradan koptuk filan gibi böyle mekanik bir bakış var. Tabii bunun karşısında Orta Doğu'yla bizim ne işimiz olabilir? Artık onlarla ilgilenmeyelim. Biz işte Batı ne diyorsa doğrudur, o yönde gidelim diyen iki uç var. Halbuki baktığınızda Atatürk'ün dış politikasına bir yandan Batı ile ilişkileri, özellikle ekonomik, siyasi ilişkileri ve mentaliteyi, yani alfabe değişikliği, takvim değişikliği gibi, yani dünyanın büyük kesimi hangi alfabeyle yaşıyorsa, hangi takvimle yaşıyorsa ona uyum. Ama bir yandan bakıyorsunuz işte Afganistan'la özel anlaşmalar, efendime söyleyeyim bir e, Sadabat Paktı'yla Doğu'yla e, ilişkilerin geliştirilmesi, aynı zamanda Balkanlarla ilişkilerin geliştirilmesi e, filan, e, yani Atatürk'ün dış politika ilkelerinin bir özeti var. Geliyoruz. Geliyoruz hani bugünkü dış politikayı, Türk dış politikasını nasıl okumamız gerekir? Ee, şeyin e, Gürsel Dönmez'in dediğim gibi bu Dış Politikada Türkiye Doktrini kitabı Ötüken yayınlarından, Ötüken yayınlarından bu kitabın e, bir özelliği var. E, bugünkü politikayı anlamamız için ve hani biliyorsunuz daha önce e, Ahmet Davutoğlu döneminde Stratejik Derinlik e, kitabı e, vardı. Orada orada bir şey, yani oradaki bir konsept anlatılıyordu. Şimdi buradaki konsept de farklı. Gürsel Dönmez'in daha önce de bir kitabı yayınlandı şurada. Kozmik Mesele, Devlet ve İstihbarat Metodolojisine Giriş diye, o da Ötüken'den yayınlanmış. Şimdi bu kitapta bu kitapta size sizinle paylaşmak istediğim üç unsur var. Bugünün dış politikasını anlamamız bakımından. Şimdi diyor ki mesela burada dış politika faaliyetlerini sadece klasik diplomasi alanlarına sıkıştırmak da günümüz dünyasında ciddi hata olur. Dış politika konuları ve kulvarları itibariyle çok boyutlu bir settir, faaliyet setidir. Bu faaliyetlerden bir kısmı onlar on yıllarca devam edecek müzakere ve hatta sert mücahede gerektirir. Yani savaş anlamında gerektirir diyor. Bu tabii temel bir dış politika ilkesi ya da dış politika yanılgısı, hangisi, nasıl tanımlarsanız onu tartışan bir cümle. Neden? Çünkü şimdi şöyle bir anlayış var. Dış politika sadece diplomatlar tarafından yürütülür. Çok güzel, doğru. Ama diplomatlar sadece e, diplomasi eğitimi almış e, kişiler midir? Örnek, size örnek vereyim. Lozan, yani Türkiye'nin kurucu anlaşması. Yani e, İstiklal Savaşı kadrolarının elinde aslında Osmanlı'dan devralınan, Osmanlı'dan hani Osmanlı hariciyesinde çalışmış ve Kurtuluş Savaşı'ndan yana tavrını almış, Ankara'ya gelmiş çok sayıda isim vardı. Ama Lozan Anlaşması'na kim gitti imzalamaya ya da bütün müzakereleri yönetmeye? İsmet İnönü bir askerdi. Batı Cephesi komutanıydı. Yani Atatürk ve diğer kadrolar İsmet İnönü'nün orada bir askeri askerin e, başarılı da bir askerin e, diplomasiye öncülük etmesine mesela karar veriyorlar. Burada hani e, kimin yaptığından çok nasıl yapıldığı ve nasıl sonuç alındığı bana kalırsa da önem taşıyor. Burada hani bu e, kitapta bu tartışmanın e, bir yeri olduğunu görüyoruz. Sonra bir başka şey var. E, bir başka e, dikkatinizi çekmek istediğim kitap var. Bizim de, yani benim de gazeteci olarak tabii bu hercümerç içinde dikkatimden kaçmış bir şey var. Parça parça buçuk olarak yazıyoruz işte. Dışişlerindeki sınavlar, dışişlerindeki personel durumu vesaire. E, biliyorsunuz bu e, Fethullah Gülen'in de e, dışişlerine, dışişleri kadrolarına sızdığı bir dönem yaşandı. Diğer kurumlar kadar olmasa da. Ama e, Gürsel Dönmez bizim dikkatimizi altı Nisan iki bin yirmi dört Cumhurbaşkanlığı kararnamesine çekmiş. E, diyor ki, özeti, Türk dış politikasının kurumsal ve hatta kuramsal dönüşümü olarak altı Nisan iki bin yirmi dört kararnamesini özetliyor. Diyor ki en mühim değişiklik Bakanlık Merkez Teşkilatı'nın tam tekmil merkez haline gelmesidir. Yeni birimler ihdas edilmesinin, kurulmasının, Gürsel Dönmez biraz böyle eski lisanda, ağır lisanda yazmayı, konuşmayı seviyor. Ben de bazen seviyorum. Dönüşümünün doktriner çerçevesini yeni bir merhaleye taşımaktır diyor. Ee, özetle diyor ki altı Nisan iki bin yirmi dört kararnamesiyle adeta bir hariciye karargahı oluşturulmuştur. Hariciye karargahı, bu lafı kullanması, yani askeri bir deyimi kullanması önemli. Çünkü hatırlayacaksınız belki hükümet değişikliğinin, iki bin yirmi üçteki hükümet değişikliğinin e, olduğu sıralarda, ilk sıralarda e, Dışişleri Bakanı olarak Milli İstihbarat Teşkilatı'nı yıllarca yöneten Hakan Fidan'ın getirilmesini ne olarak değerlendirmiştik sizinle beraber? Bunun bir e, operasyonel e, diplomasi faaliyetinin Türkiye'de başlamasına, yani e, operasyonel istihbarat gibi operasyonel diplomasi faaliyetinin başlamasına e, işaret olduğunu söylemiştik. İşte Gürsel Dönmez de diyor ki <clears throat> altı Nisan iki bin yirmi dört kararnamesi bunu sağlamıştır. Şimdi bunun ne olduğunu bayağı ayrıntılarıyla yazmış kitapta. Sonunda Bir Armagedon bölümü var. Armagedon biliyorsunuz, hani şöyle bir parantez açayım. Benim bu Orta Doğu kitabımda da bu Armagedon meselesi çok var. Değişik boyutlarıyla var. Gürsel Dönmez farklı boyutlarıyla yazmış. Diyor ki yani bu bir kıyamet, yani Hristiyan kültüründe kıyamet, Armagedon deniyor. Kıyametin kopması. Yani öyle bir şey var ki diyor, bu kıyametçi bir bakış var diyor. Yani herkes artık biliyorsunuz, başta da söyledim, yani bir e, hani üçüncü Dünya Savaşı çıktı mı, çıkacak mı, yoksa zaten çıktı da içinde miyiz filan, bunun tartışıldığı günlerde. Şimdi e, diyor ki bu da engel olmak lazım. Yani bölgesel ve küresel kıyamet savaşlarına engel olmak lazım. Buradan enteresan bir şeye, bir söze geliyor. Umut verici olan biricik şey diyor. Yurtta sulh, cihanda sulh prensibiyle sürdürülen yüksek çabaların asla boşa gitmeyecek olmasıdır diyor. Tüm bunların ötesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok köklü bir tarihsel tecrübe ile çevresinde olan bitene zaten bigane kalamaz. Yani e, bir ara biliyorsunuz bu Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sloganı ya da özlü sözü, vecizesi e, bayağı küçümseniyordu. Yani her şeye bigane kalmak, aman kendi kabuğumuza çekilelim falan diye. E, AK Parti'nin iktidarının ilk yıllarında da çok geçerli olan bir bakıştı bu. Oysa şimdi görüyoruz ki dönüp dolaşıp geldiğimiz yol yurtta sulh, cihanda sulh'tur. Ee, Gürsel Dönmez'in Dış Politikada Türkiye Doktrini kitabının kitabını da böyle bitirmesi bana anlamlı geldi. Size e, bir demet dış politika kitabı tanıttım. Neden? E, şundan e, hakikaten zor bir döneme giriliyor. Dünyada ve Türkiye'de, Türkiye'nin etrafında savaş tehdidinin arttığı, savaş riskinin arttığı görülüyor. İşte bu artış e, şeyde yeni bir döneme girilirken e, böyle bir e, toplamı sizle paylaşmak, bir demeti sizle paylaşmak istedim. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle.